İkiz Alev nasıl bir yolculuk? Hani bugüne kadar anlattım ama daha basit bir dille anlatmak istiyorum şimdi bugün. Tekrara düşmeden. O yüzden hani e, burada değinmediğim konular olacaktır. Onlar için eski videolarımı izlemenizi öneriyorum. Şimdi e, İkiz Alev için diyoruz ki çoğunlukla benliğin kayıp parçalarının fark edilmesiyle ortaya çıkan bir durum. Çünkü İkiz Alev sürecinde kişi kendisinin kayıp parçalarıyla karşılaşır. Kayıp benlikleriyle, gölge benlikleriyle, işte ee, daha önce hiç aklına gelmeyen, uykuda olan atasal karmalarıyla, geçmiş travmalarıyla karşılaşır. Hani bunlara ben kısaca benliğin kayıp parçaları diyorum. Ve esasında İkiz Alev ikiden bire gidiş yolculuğudur. Fakat yolculuğun başında kişi önce bu ikilik durumunu yaşar. Zaten bu yüzden <clears throat> on bir on bir rakamını çok görürüz. on bir on bir bir genişlemeyi anlatır bize. Bir çoğalmayı, genişlemeyi. Ben İkiz Alev'i e, biraz hani yuvarlayarak daha böyle e, <clears throat> anlaşılır bir şekilde olması açısından üç dönemde e, ele alıyorum. üç dönemi olduğunu düşünüyorum İkiz Alev'in. E, bunun ilk dönemi o acıyla karşılaşma, e, bir acı yaşama, bir dönüşümün başlangıcı, belki orada bir kimliğin e, parçalanışı ve aslında benliğin ölüşü, içsel bir yok oluş. Ve e, bu aşamada kişi kendini bir arındırma sürecine girer ve aslında ben bir hiçmişim noktasına gelir. İkinci aşaması bunun tam tersidir. Müthiş bir çoğalma, genişleme, e, coşku, cezbe hali ve bu aşamada hani e, ikiz alevle artık karşılaşılmıştır, kalp çakrası açılmıştır, bazıları kundalini uyanışı yaşamıştır. Müthiş bir zenginlik, hayata çok geniş bakma, telepatinin açılması ikinci aşama ve tüm evrene, tüm varlıklara, tüm hayata müthiş koşulsuz bir sevgiyle bakma. Zaten o hani kalp çakrası açıldığı için kişi her şeyde aşkı görür, her yerde aşkı görür ve artık hani ikiz alevi yanında olsa da olmasa da orada o yoksunluğu da hissetmez. Elbette bir tarafı eksiktir ama e, o coşku hali onun her şeyden zevk almasına, aşkı her yerde görmesine yol açar. Bu bir genişlemedir.
E, hatta Jung'la ilgili yaptığım bir video vardı. Orada bunları anlatmıştım. Biraz Jung buna e, ne diyordu? Hatırlayamadım şimdi. Çoğalma, çoğalma diyordu. Evet, buna çoğalma da diyebiliriz. Parçalanma da diyebiliriz. Çünkü kişi bu aşamada kendi kayıp parçalarıyla yüzleşmeye başlıyor. Ve üçüncü aşama ise kişinin artık ikiden bire gidişidir. Kişi artık aslında e, kavuşmanın da ayrılığın da kendi içinde olduğunu fark eder. Travmalarıyla ve geçmiş karmalarıyla büyük oranda, büyük oranda diyorum, yüzleşmiştir. En azından kendisini birliğe götürmesi için yetecek olan parçalarını bütünleştirmiştir. Bu birlik halidir artık. Ve bu son aşamada kişi e, ikiz alevinin bir illüzyon olduğunu fark eder ve kendisinin bir misyonu olduğunu bilir ve bu misyon için artık çalışmaya başlar. Ve bu, bu aşama inanılmaz güzeldir. Sonsuz bir huzur hali vardır. Ee, kişi kendi iç çatışmalarını sona erdirmiştir. Ee, ve artık güçlen, güçleniyordur. Kendini hiç olarak görmez, kendini her şey olarak görür artık. Tüm hayatla bütünleşmeye başlar. Ee, diğer taraftan güçlenir ve kendisine manipülatifçe yaklaşan insanlara artık sınır çizer bu aşamada. Bir öğretmen ya da şifacı olur ya da e, kendi dünyasında yaşayan başarılı e, ve adından söz ettiren bir insan olabilir. Yani kendi içinde birlenir artık. Ve bu aşamada kendisine yardım eden e, ya da yolculuğunu kolaylaştıran insanlar karşısına çıkar. Şimdi ikiz alevler aslında yolculuğun her aşamasında bu insanlarla karşılaşır. Ama söylemek istediğim, bu aşamada karşılaştığı insanlar onu kendi piramidinin üstüne çıkaracak olan insanlardır. Daha önce karşılaştıkları ise onun yolunu hafifleten, hani yolunda ona ferahlık veren insanlardır. Ya da yolunu hızlandıran, canını yakan insanlar da olabilir. Daha böyle öğretmen gibi. Ama son aşamada karşısına çıkanlar artık daha çok onu destekleyen, onunla birlikte yürüyen, onun yanında olan insanlar olacaktır üçüncü aşamada. Evet, şimdi isterseniz biraz detaylardan da bahsedelim. Mesela e, bu ne demek?
Ve üçüncü aşamadaki birlenmeye, birlenmeyi bir metaforla anlatıyorum ben. İşte bu metaforlardan birisi Carl Jung'un kullandığı anima animus arketipidir. Anima ile animus'un içsel olarak bütünleşmesi kişinin içinde, yani dişil veçesiyle eril veçesinin birleşmesi ve kişinin hayata daha dengeli tutunmasıdır. Çünkü mesela böyle bir yolculuğun birinci ve ikinci aşamalarında kişi çok dengesizlikler yaşar. Hatta e, benim gördüğüm e, bilhassa mesela ikinci e, aşamada, şey birinci aşamada panik atak, manik depresyon gibi durumlar çok var. İkinci aşamada da bir kısmı devam ediyor. Hani belki artık panik atak olmuyor da e, ikinci aşamada manik depresyon olabiliyor. Şurada bir saç var sanırım, çok affedersiniz. <clears throat> Dolayısıyla e, birinci aşamada panik ataklar, sinir krizleri, işte o parçalanmanın başlangıcı, e, halüsinasyonlar, belki obsesyonlar, farklı varlıkları görme, enerjisini toparlayamama, topraklanamama. İkinci aşamada kişi topraklanmaya başlar. Çünkü burada artık bazı öğretmenlerle karşılaşmıştır. Bu öğretmenler sonradan büyük ihtimalle hayatından çıkacaklar. Ama o aşamada ona çok yardımcı olurlar. İkinci aşamada. Yıl olarak söylersem, yıl olarak ilk aşama iki, iki buçuk yıl diyebilirim. İki, iki buçuk hani ortalama. Kişiye göre az çok değişebilir. Ee, ikinci aşamada, e, ikinci aşama biraz daha uzun sürer genelde. Çünkü o kalp açılması falan kolay süreçler değildir. Ee, üçüncü aşama en hızlı aşamadır. Çünkü artık kişi sonuna gelmiştir ve birden tekrar müthiş bir aydınlanmaya geçer. Orada artık altıncı çakranın e, bilinç seviyesi ortaya çıkar. O yüzden üçüncü aşama daha çabuk gelir, daha çabuk geçer. Yani en uzun aşama ikinci aşamadır. üç dört yıl sürebilir bu anlamda. E, diyordum ki e, bir metaforla anlatıyorum. Bunlardan aslında birkaç metaforla <laughs> anlatıyorum. Bunlardan birisi anima animus arketipi. E, içsel olarak içimizdeki eril ve dişinin bütünleşmesi. Ki bu eril ile dişilin arkasında çok fazla travma, karma ve arketip çalışır. Yani kişinin eril benliği nedir, dişil benliği nedir? Hani bunu bir açıdan anne babanın içinde e, özümsenmesi, kabullenilmesi olabileceği gibi ya da anne ve babadan geçen travmaların, karmaların iyileştirilmeye, şifalandırılmaya başla, başlaması olabileceği gibi Aynı zamanda kişinin kendi eril ve dişil taraflarının da hani bütünlenmeye başlaması, dengelenmeye başlaması anlamına gelebilir. Diğer bir benzetme de Shiva Shakti dansıdır. Shiva ile Shakti'nin dansı. Hint mitolojisinde görürüz onu da. Ve e, yogada hani e, yoga'dan bildiğimiz bir şeydir. Shiva ile Shakti dans ediyorsa artık erginlenmenin son aşamasına gelinmiş demektir. Çünkü içindeki eril tanrı ile dişil tanrı dans etmeye başladı birlikte. Birbirlerini ilk defa görmeye başladılar. Çünkü daha önce ayrıydılar. Hatta şöyle denir, Shiva or- oraya kadar, oraya gelene kadar canını çok yakar. Ama sen Shakti'yi uyandırarak ve Shakti'yi altıncı çakrana çıkararak, çünkü Shakti aynı zamanda bir e, enerjidir, bir aydınlanma enerjisidir. Sen Shakti'yi altıncı çakrana çıkardığında orada tak Shiva ile kavuşurlar. Tabii önce bir köprüden geçecekler. O köprü de e, artık şey mahşer alanıdır yani o köprüye geldiğinde bir mahşer yaşanır. Bu ikinci aşamada olur. Ee, o ikinci aşamaya da ben Sarasvati diyorum, mahşer yerine Sarasvati. Çünkü Sarasvati de yine Hint mitolojisinde bir tanrı, daha doğrusu tanrıça ve iletişimle alakalıdır. Dolayısıyla beşinci çakra ile ilgilidir. Orası mahşer yeridir artık. Orada e, artık sen e, kalp açıl, kalbin açıldı, cenneti yaşadın ve o hani aşk vardı ya, her şeye, herkese aşk duyuyordum falan. O oraya geldiğinde, o beşinci alana, mahşere geldiğinde artık o coşkular, o cezbeler kalmaz. Hayatın tekrar gerçekleriyle yüzleşmeye başlarsın. Ben oraya Sarasvati diyorum. Bu artık ustalığa hazırlıktır. E, ve daha derin travmalar, karmalar karşına çıkar. Burası mahşer yeridir. Ee, yani oralar bayağı zor. İşte ben oraya Sarasvati diyorum. Sarasvati'nin ortaya çıktığı yer. Sen artık kendini gerçekten ifade etmeye başlarsın ve kendi yaşam amaçlarınla karşılaşırsın. Ee, tabii ki kişiden kişiye değişecektir ama e, bilhassa yaş olarak, yaş olarak otuz üç yaşından sonra bilhassa. Tabii ki dediğim gibi kişiden kişiye değişebilir. Çünkü bazıları daha erken olgunlaşabildiği gibi bazılarımız da daha geç olgunlaşır.
Burası artık seni üstatlığa hazırlar. Sarasvati seni üstatlığa hazırlar. Sen aslında kimsin? Sen gerçekte kimsin? Ve bununla ilgili içsel görüler, vizyonlar çoğalır. Daha öncesinde seni ikiz alevine bağlayan vizyonlar görürsün, arketipler görürsün. Hani e, ikinci aşamanın e, başında, birinci aşama zaten full öyledir. E, ve Sarasvati'ye geldiğinde artık kendinle ilgili arketiplerle karşılaşırsın. Burada hayat, evren, sistem sana senin kim olduğunu göstermeye ve seni asıl görevine hazırlamaya başlar. Burada kişi yaşam amacıyla karşılaşır. Bu ikinci aşamanın sonunda olur. Kişi yeniden o cehennem azabını yaşar. Ateşe düşer yeniden. Ve isyan olabilir burada. Hani neden olmuyor, niye olmuyor, ben hiçbir şey başaramadım. İşte aslında çok iyi gidiyordum, ne oldu, çok iyi şeyler hissediyordum, aydınlanmalar yaşamıştım, ne oldu şimdi? Bakıyorum elimde avucumda hiçbir şey yok somut olarak. Böyle bir dönemdir. Kişi bu sorgulamalarından dolayı da yeniden hayata dönmeye başlar. Dünyevi olarak e, tamamlaması gereken işlere yönelir. Burada belki kariyerine, işte ailesine, kendine vesaire para kazanması gerekiyorsa oraları halleder. Okulunu bitirmesi gerekiyorsa oraları halleder gibi gibi. Bu aşama böyledir. Ee, üçüncü aşama e, biraz geç gelir. Üçüncü aşama biraz geç gelir. Üçüncü aşamada kişi e, gerçekten bir şifacı, rehber, üstad olacaksa e, artık hayat onu eğitmek ve geliştirmek için çok zorlar. Yani birkaç katı birden gelir artık. Zaten o son aşamanın son zamanında artık kişi ne oldu, ben cehenneme mi düştüm der. Hayat böyle her yerden üstüne üstüne gelmeye başlar. Hani çok sıradan şeylerde bile. Ve o noktada eğer içine dönmeyi başarabildiyse e, ve kendinin karanlık taraflarıyla, gölge taraflarıyla yüzleşebildiyse ani bir aydınlanmayla sürecini tamamlar ve aslında ne ayrılığın ne de kavuşmanın bir e, içinde, yani bunların gerçekçi olmadığını, kendi içinde olduğunu, her şeyin bir illüzyon olduğunu, hayatın da bir illüzyon olduğunu ve ayrılık denen bir şeyin olmadığını kavrar ve orada artık daha yüksek bir bilinçle senkronize olur ve frekansa girer. Dolayısıyla e, ikiz alevinin yanında olup olmaması da artık önemli değildir o noktada. <coughs> Ki eğer ikiz alevi, ikiz alevi e, narsistse ya da manipülatifse zaten hani bir dönüş yoksa olumlu anlamda bunu tamamen sonlandırabilir de, e, sonlandırmayabilir de. Bazılarımız sürecini daha uzun yaşıyor malum, biliyoruz. Sonlandırmayabilir, e, hala bir umudu olabilir fakat işte bu şu anlama gelir. Üçüncü aşamayı ya geçmediği anlamına gelebilir. Yani ben diyorum ya sekiz yıl fakat on yıl olmuş kişi hala mahşer alanında, cehennem azabında. Yani ikinci aşamanın sonu o kadar uzun ki onun için devam ediyor. İnanılmaz. Ve acı çekiyor doğal olarak. Çünkü ikinci aşamanın sonu mahşer yeridir. Sarasvati gelir orada. Seni asıl kendin olmaya iter. Ama işte asıl kendin olmak en zor sınavdır. Sen aslında kimsin? Senin geçmiş yaşamların neler? Ataların neler yaşadı? Orada çok derin bir kazma işlemine ihtiyaç duyarsın. Onu yapmak da çok büyük cesaret ister ve eğer karmaların varsa, karması yoğun bir insansan bu kolay olmayabilir. Hayat seni yıllarca orada debelenmeye sürükleyebilir. Gördüğüm bu genelde. sekiz yıldan sonra hala devam edenler o alanda fazla kalıyor demektir. sekiz yılı da daha önce açıklamıştım. Tekrar hatırlatırsam Uranüs döngüleriyle ilgilidir, Venüs döngüleriyle ilgilidir. sekiz bu anlamda önemlidir. Aynı zamanda Jüpiter'in döngüleriyle de ilgilidir. Mesela Jüpiter e, sizin Venüs'ünüzün üzerinden geçerken ikiz alevle karşılaştıysanız, Jüpiter sizin kendi Jüpiter'inizin üzerinden geçerken belki o sekiz yıl tamamlanır gibi. Mutlaka Jüpiter bir yere ışık tutar. Yani bu anlamda sekiz yıl Jüpiter'le ilgili olarak. Dediğim gibi sekiz yıldan uzun süren ikiz alev yolculukları genelde mahşer alanında fazla kalıyor. Yani ikinci aşamanın son zamanlarında. Üçe bir türlü geçemiyorlar. Onların burada ağır dersleri ve karmaları olduğunu düşünüyorum. Bu da kendilerine ikiz alev vasıtasıyla yaşatılıyor. Bakıyoruz kişi kundalini uyanışı yaşıyor, birçok aydınlanmalar yaşamış ama e, hayat onu burada tutmaya devam ediyor. Yani kişinin karşısına rehberler, öğretmenler, şifacılar çıkıyor ama hiçbir şey fayda etmiyor. Kişi oradan çıkamıyor. Hala bir umudu, beklentisi var ama e, karşısındaki kişi on yıldır zaten seni burada bekletiyorsa hani burada zaten sağlıklı olmayan bir durum var demektir.
Ama kişi orada e, o bağlantıda kalmak istiyor. Çünkü o bağlantı ona bir taraftan iyi geliyor. Bu şekilde karmasını ödüyor ve aynı zamanda içsel olarak da kendini o ruhsal bağlantıda belki Tanrı'ya, evrene, öze, kaynağa yakın hissediyor. O yüzden o bağlantıda kalmaya devam ediyor. Yani kötü bir şey değil aslında ama kişi orada acı çekiyor bir taraftan. Çünkü bir türlü huzur da bulamıyor. Ve bu onun, onun hayatının diğer e, alanlarında da oluyor. Hani mesela bu aşamada olup da çok zengin olan yok ya da çok mutlu olan yok yani. Onu söylemek istiyorum. Orada e, bedel ödüyor sürekli. Çünkü e, dediğim gibi ya karması var ya da o bağlantı, ruhsal bağlantı onu kaynağa, öze yakın hissettiriyor. O yüzden hani belki bu şekilde yaratıcı tarafı ortaya çıkıyor. Genelde çünkü e, karmasını ödemek istemeyen, e, çok fazla şifalanmak istemeyen, aynı yerde hani dönen insanlara baktığım zaman gördüğüm budur genelde. Orada bir yaratıcı potansiyel hissettiği için oradan çıkmak istemiyor. Hani acıyla besleniyor, acıyla sanat icra ediyor, belki yazarlık yapıyor. O acıdan besleniyor. Dolayısıyla bunu kaybetmek istemiyor. Bu da onların tercihi, yani kötü bir şey değil esasında ama zor bir şey. Onu söylemek istiyorum. Evet. Yani bu şekilde bunlarla ilgili yakın zamanda eğitim başlatmayı düşünüyorum. Sonbaharda elbette. Yani bu ikiz alev süreçleri birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Çünkü herkes aynı değil. Ben çok yukarıdan konuşuyorum. Hani ben sekiz yılı tamamlamış biri olarak konuşuyorum. Bitirmiş biri olarak konuşuyorum. Dolayısıyla çok yukarıdan konuşuyorum. Ama birçok kişi daha yeni tanışmış, daha yeni karşılaşmış, bir yıl olmuş, iki yıl olmuş. Dolayısıyla beni anlayamıyor. Çünkü evet, ilk aşama zaten bağın çok kuvvetli, en kuvvetli olduğu aşamadır. Zaten hani ben şimdi ona böyle söyleyince o bana kızıyor ister istemez. Beni yanlış anlıyor. Ya da ikinci aşamada olan birisi mesela o bağlantı o kadar hoşuna gidiyor ki o kalp çakrası yeni açılmış. Bir coşku halinde, cezbe halinde. Yani birisi ona ikiz alevini hani işte bitirebilirsin, başka bir ikiz alevin olabilir falan deyince aa nasıl olur, olamaz hani falan diye itiraz ediyor haklı olarak. Çünkü o başka bir boyutta, başka bir algıda. Bense olaya çok dışarıdan bakıyorum bu anlamda.
Yani çok yuk-, hani, e, yukarıdan <laughs> bakıyorum. Fakat dediğim gibi aslında aynı değildir. Mesela videonun başında dedim ya, her ikiz alevin süreci aynı değildir. Hani, e, a-, o yüzden aylık, haftalık güncellemeler olamaz. Bu şekilde anlatamayız. Aynı değil. Mesela, e, beni daha çok, e, ikinci aşamanın sonunda olanlar anlıyor çoğunlukla. İkinci aşamanın sonunda. Çünkü uzun süredir acı içinde. Hani artık bir çare arıyor. Ne yapmalıyım diye. O yüzden. Yani dediğim gibi bunlarla ilgili ben zaten eğitim açmayı düşünüyorum. Bu süreçleri hem şifalandırmak hem de size rehberlik etmek amacıyla. E, çünkü, e, bu, bunlar önemli şeyler. E, sizi tekamül ettiren şeyler. O yüzden hiç kimseye ikiz alevini bırak diyemem. Ama evet, gerçekleri gördüysem de söylerim. Fakat kişinin buna ihtiyacı vardır. Ona zaten asla bir şey diyemem ama o sürecini anlamasına ve tekamüle, refaha, hani feraha, huzura gitmesine yardımcı olabilirim. O yüzden bu amaçla bir eğitim açmayı düşünüyorum. Çünkü ikiz alevlerin bu süreçlerini yönetmek çok önemlidir. E, nitekim ben de hani kendim de e, bu süreçlerde çok fazla öğretmenle, rehberle karşılaştım. E, fakat dediğim gibi onlar aslında sadece yolda bana yardım eden insanlar, varlıklardı. Sonrasında e, çünkü artık ben de başka bir alana geçtim. Başka uyumlanmalara, frekanslara geçtim. İyi, iyi ya da kötü diye bir şey yok. Doğru ya da yanlış diye bir şey yok. Ee, bizi doğru yola götüren her şey bu anlamda iyi de olabiliyor yani. Dolayısıyla ben de bu yolda e, her aşamada olanlara rehberlik etmeyi istiyorum. Orada kaybolup manik depresyon, panik atak, işte halüsinasyonlar gibi durumların içinde kalmasınlar diye. Ve tekamülde o aşamaları tekamüle ulaştırmak için neler yapmalı? Tabii ki uygulamalar ve pratiklerde yapacağız. Bunlar çok önemli zaten, olmazsa olmaz şeyler. Ee, dediğim gibi ikiz alevleri süreçlerinde mutlaka bazı öğretmenler uyaracaktır. Bazı rehberler, öğretmenler onlara rehberlik edecektir. Ee, bu çok olası bir şeydir.
Ve aşamanın belli dönemlerinde kişi kendisini ikiz alevine daha yakın hissedecek, belli dönemlerinde daha uzak hissedecek. Bazen diyecek ki işte ay çok mutluyum, harikayım, iyi ki beraberiz. Sonra bazen diyecek ki ya olmuyor işte olmuyor, ne yapayım yani, o zaman ben de biraz kendi işlerime bakayım falan diyecek. Hani orada onun karşısına bir rehber çıkacak, diyecek ki bak para önemlidir, kariyer önemlidir, eğitim önemlidir diyecek mesela. Böyle rehberler her zaman karşımıza çıkacak. Biz tam böyle kaybolduğumuzu hissettiğimiz anda bizi böyle ensemizden tutup oradan çıkaracaklar. Evet. <clears throat> Tabii bazen de arayışa geçiyoruz. Biz arıyoruz o rehberleri. Ee, biz kendi çabamızla da bulabiliyoruz elbette.